Sağlıklı, güzel bir gün dileğiyle A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın konusu e, cerrahideki gelişmeler, özellikle tek kesiden yapılan ameliyatlar ya da kısaca S I S diye bilinen e, teknik. Ve e, bu konuda bize Acıbadem Kadıköy Hastanesi'nden genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Nihat Yavuz bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, tek kesiden yapılan e, ameliyat ya da diğer adıyla tıp camiasındaki adıyla kısaca S I S nasıl bir e, yöntemdir? Bize anlatabilir misiniz?
S I S, e, göbek deliğinin kullanılarak yapılmış olduğu bir operasyon yöntemidir. Buradaki kesi göbek deliğinin içerisinde kalacak şekilde olup özel olarak yerleştirilen port ve aletlerle yapılan bir ameliyat şeklidir.
Peki şimdi göbek deliğinden e, burada giriyorsunuz. Klasik kapalı ameliyatlara göre ya da diğer e, klasik laparoskopiye göre tek delikten, göbek deliğinden yapılması bir avantaj. Başka ne tür avantajları var klasik laparoskopiye göre yöntemin?
Şimdi standart laparoskopide bildiğiniz gibi e, karın duvarından e, dört adet delikle girilerek ameliyat gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla insanın yani karın bölgesinde dört adet iz oluyor.
Evet.
E, göbek deliğinden yapılan ameliyatta ise sadece göbek deliğinden iz olduğu için ve bu iz de göbeğin içerisinde kaldığı için sonrasında hiç kesi izi olmamış gibi oluyor. Yani en büyük avantajı hiçbir iz olmaması. Buna ilaveten normal laparoskopik cerrahinin avantajlarını taşımakta. Nedir bunlar? Daha az ameliyattan sonra daha az ağrı duymakta, daha kısa sürede hastanede kalmakta, daha kısa sürede işine başlamakta ve daha kısa sürede normal hayatına dönmekte. Bir de bunlara ilave olarak bu yöntemde giriş şekli açık olduğu için ve de göbek bölgesinde herhangi bir problem var ise, mesela bir göbek fıtığı var ise bu yöntemde açık olarak giriş yapıldığından dolayı hem güvenli bir şekilde karına girilmekte hem de mevcut göbek fıtığını tamir etmek mümkün olmakta. Dolayısıyla bu yönden de artıları mevcut.
Şimdi şunu öğrenmek istiyorum. Göbek deliğinden giriyorsunuz. Göbek deliğinden girdiğinizde e, tek delikten yapılan teknikle, yani S I S tekniğiyle hangi organların ameliyatını günümüzde yapmak mümkün?
Şimdi göbek deliğinden ulaşılabilecek olan bütün organların ameliyatı yapılabilir. Mesela bunlara örnek olarak gösterecek olur isek bir safra kesesi, iki apandisit, üç e, solid organ dediğimiz böbrek üstü bezi, dalak veya böbrek, bunların çıkarılması, karaciğer bölgesiyle ilgili olarak karaciğer kistleri, e, kalın ve ince bağırsak ameliyatları, hatta kalın bağırsak tümörlerinde, özellikle rektum ve sigmoid tümörlerinde tek delikten ameliyatlar yapılabilmekte.
Şimdi bu saydığınız tüm e, sorunları, hastalıkları dikkate alırsak, her ameliyat olması gereken hastaya e, S I S yöntemi, yani göbek deliğinden, tek delikten ameliyat yöntemi uygulanabilir mi? Uygulanamayacak bir hasta grubu da var mıdır?
E, tabii ki her ameliyat her hastaya uygulanamaz. uygulanamaz. E, özellikle çok şişman hastalarda göbek bölgesinden girmek ve göbek bölgesine bu portu yerleştirmek sıkıntılı olabilir. Ama onun dışında başka bir kontrindikasyonu yoktur. Her hastaya uygulanabilir.
Şimdi e, bir port getirmişsiniz. Bir kere port halkın anlayacağı deyimle ne diyebiliriz port yerine?
E, port, yani boru diyebiliriz daha doğrusu.
Bir gösterirseniz, bir de sizden ricam ameliyatı, e, diyelim ki bir safra kesesi ameliyatı, e, S I S yöntemiyle e, tek delikten ameliyatta nasıl uyguluyorsunuz? Bir paylaşmanızı rica edeceğiz.
Evet.
Anestezi nasıl? Hasta e, ameliyattan ne kadar önce hastaneye geliyor? O tür öncesinden de başlayarak rica edeyim.
E, tek delikten ameliyatların diğer ameliyatlardan farkı yok. Hasta hazırlanma açısı açısından hiçbir farkı yok. Hastamız preop, yani ameliyat öncesi değerlendirmesi yapıldıktan sonra genellikle ameliyat sabahı hastaneye yatırılır. E, anestezi genel anestezi altında olur. Genel anestezi altında iken e, şu anda görmüş olduğunuz port kullanılarak bu ameliyat gerçekleştirilir. Bir örnek verecek olur isek, bir safra kesesi ameliyatı düşünelim. Hasta düz pozisyonda yatar. Burada cerrah e, bacak arasında olacak şekilde çalışır. E, göbeğe iki buçuk santimlik bir kesi uygulanır. Bu iki buçuk santimlik kesiden görmüş olduğunuz port özel esnek bir porttur. Göbek bölgesine yerleştirilir. Şimdi tabii normal klasik cerrahide dört tane ayrı delikten dört ayrı alet çalışır. Burada ise
Klasik dediğiniz laparoskopik cerrahide, evet.
laparoskopide tabii klasik laparoskopide ama şimdi burada tek bir, yani iki buçuk santimetrelik bir çaplı bir alandan üç tane alet çalışmak zorunda. Dolayısıyla normal düz aletlerle bu işi yapamayız.
E, onun için geliştirilmiş özel aletler var. Yani içeride kıvrılabilen. Dolayısıyla buradan düz girip içeride kıvrıldığı zaman bize bir alan sağlamış oluyor. Çünkü iki tane düz alet olur ise çalışma alanımız oluşmaz. Ama o aleti açı verir isek, ki o şekilde özel olarak geliştirilmiş aletler söz konusu.
Açıyı tamamen siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz, değil mi?
Onu biz ayarlıyoruz ve o açı veriyor. Dolayısıyla bize bir alan sağlamış oluyor. Göbeğin içine bunu yerleştirdikten sonra bir tanesinden kamera girecek, bir tanesinden açılı alet, bir tanesinden düz alet girecek şekilde safra kesesi ameliyatı klasik laparoskopik yöntemde olduğu gibi yapılmaktadır.
Ve bu şekilde safra kesesi alınmakta, değil mi?
Evet, safra kesesi alındıktan sonra taşın büyüklüğüne kadar olursa olsun bir avantajı da budur. Mesela burada üç dört santimetre çapındaki taşlar alınabilir. Çünkü ayrı bir e, kesiye gerek yoktur. Normal standart laparoskopide eğer çok büyük taş söz konusu ise göbekten girmiş olduğunuz o şeyi kesiyi büyütmek zorunda kalırsınız. Burada ise bu kesi zaten iki buçuk santimetre olduğu için o taşın alınması için bir sorun teşkil etmez. İşlem bittikten sonra safra kesesi bir torbaya konulup tümüyle göbek bölgesinden çıkartılır. Daha sonra göbek içerideki katmanları dikilir. Sonra dıştaki göbek derisi dikilerek gizli bir şekilde içeriye atılınca hiçbir iz kalmamış olur.
Tek kesiden yapılan e, bir teknikle, sis tekniğiyle ameliyat edilen bir kişide her şey yolunda giderse e, hastanede ne kadar kalır, ne zaman taburcu olabilir?
Normal hastanede kalış süresi bir gündür.
Hı hı.
Yani silsin standart laparoskopiden hiçbir farkı yok. Bütün her şey aynı. Sadece teknik anlamda bir farkı var. Artı en önemli özelliği estetik.
Bu cerrahideki herhalde en son kullanılan tekniklerin başında geliyor, değil mi?
Evet, şu anda e, buna benzer, yani amacın estetik olduğu yöntemler var. E, bunlardan e, birisi de NOTES dediğimiz, yani doğal deliklerden girilerek, yani ağızdan, işte diğer boşluklardan, anüsten ve vajenden girilerek e, sağlam bir organ delinip içerideki bir organın hastalığı halledilmiş olur.
Hı hı.
Yani
Peki bir şey soracağım. Çok özür diliyorum. NOTES yöntemi, yani doğal boşluk cerrahisi yöntemi. Ben de tam size bunu sormak istiyordum. Yine bir örnek alalım. Ağızdan girildi. Ağızdan girilerek hangi yolları izlenerek hangi organları ameliyat etmek mümkün?
şimdi ilk olarak safra kesesi ve sonrasında da apandisit denendi.
Hı hı.
Mesela safra kesesini örnek verecek olur isek ağızdan tabii endoskopla giriliyor.
Hı hı.
Endoskopla mide şişirildikten sonra midenin e, uygun bir yerinden karın içerisine giriliyor. Karın içerisine girildikten sonra safra kesesi özel klipler ve özel aletler kullanılarak çıkartılıyor. Daha sonra midenin o delinmiş olan kısmı tekrar dikilmiş oluyor. Şimdi Buradaki amaç tabii ki estetik. Yani hı hı. karnın hiçbir yerinde iz olmamış oluyor. Fakat karın içerisindeki bir organ, sağlam bir organın e, yaralanması, delinmesi ve sonra dikilmesi söz konusu. E, amaç eğer estetik ise vücutta doğal bir delik var.
Hı hı. Hı hı.
O da göbek deliği.
Hı hı.
Yani onu kullanıp hiç sağlam bir organı, yani organa zarar vermeden aynı estetik sonuçlara ulaşmak mümkün. Dolayısıyla e, NOTES'tan sonra zaten çıkmıştır S I L S.
Hı hı.
Yani S I L S sonra devreye girmiştir.
Eskisi kadar herhalde NOTES yöntemi kullanılmıyor, değil mi?
Zaten evet şu anda e, S I L S daha ön planda.
Ee, bir şey merak ettim. Şimdi estetik kaygılar e, öncelikle NOTES yöntemine e, tıp camiasını yöneltti diyorsunuz, özellikle de cerrahları, ama e, sizin de vurgu yaptığınız gibi aslında sağlam organa, örneğin safra kesesine ulaşmak için e, normalde mideye e, zarar veriliyor. Şimdi böyle bir durumda ne tür riski e, var e, NOTES yöntemiyle yapılan e, cerrahilerin? Dikiş atılıyor dediniz. Dikiş her zaman tutabiliyor mu? Bir takım komplikasyonlar çıkabiliyor mu?
Tabii ki ona bağlı komplikasyonlar görülebilmekte ama teknoloji bunu çözüyor tabii. Yani hı hı. Dolayısıyla o midenin e, dikilmesi için ya da midenin kapatılması için bir takım yöntemler geliştiriliyor. Ya güvenli yöntemler söz konusu ama ne olursa olsun sonuçta yani NOTES'ta yapılmış olan laparoskopik cerrahi diyelim, NOTES'ta yapılmış olan safra kesesi ameliyatı hiçbir zaman için standart laparoskopi ya da S I L S laparoskopi gibi çok son derece güvenli olamaz. Yani örneğin bir kanama oluştu ya da bir komplikasyon oluştu ameliyat esnasında, onun çözümü için normal laparoskopiye dönmek zorunda.
Hı.
Yani onun için çok e, güvenilir değil.
Şimdi tabii ki tüm bu teknikler e, tıp teknolojisindeki gelişmelere bağlı olarak ortaya çıkıyor. Ama sadece tekniklerin ortaya çıkması önemli değil, hekimlerin, cerrahların da bu konudaki deneyimlerinin artması da son derece önemli. Mesela e, bir cerrah e, sis yöntemiyle tek kesiden girerek göbek bölgesinden bir ameliyatı bir hastaya uygulayana kadar nasıl bir eğitim sürecinden idealde geçmelidir? Türkiye'de bunun bir e, belgesi var mıdır? Yani nasıl yapıyor doktorlar bunu? Hastalar neye göre seçecekler doktorlarını?
E, çok yerinde bir konuya değindiniz. Yani S I L S için hı hı. ya da tek delikten laparoskopik cerrahi için özel bir sertifikasyon programı yok.
Hı hı.
Ama e, laparoskopik cerrahi konusunda yani sertifikası olan ve bu konuda deneyimi olan e, bir kişi S I L S yönteminde rahatlıkla yapabilir.
En azından birkaç olguda yardım isteyerek, destek isteyerek bunu başarabilir. Bunun için özel bir sertifikasyon programı ülkemizde yok.
Batı'da nasıldır durum?
Ee, Batı'da biliyorsunuz her şey sertifikasyon olduğu için yani öyle belirli bir şeyi sahip olmadan bu işlere başlamak mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'de maalesef biz yapabiliyoruz.
Ve şimdi tıp teknolojisindeki gelişmelere bağlı olarak e, çıkan yöntemlerden biri de robotik cerrahi. Evet. S I S tekniğinde göbek bölgesinden yapılan ameliyatlarda robot yardımıyla da operasyon yapmak e, olası mı?
Olası. E, sadece yani robotik cerrahide S I L S safra kesesinde şu anda kullanılabilmekte ama gelecek teknolojiler diğer organların yani tek porttan cerrahisi içinde mutlaka olacaktır. E, ama yani şu anda günümüzde sadece robotik safra kesesi ameliyatı tek delikle yapılabilmektedir.
Şimdi e, cerrahi e, toplantıları da, kongreleri de e, yakından e, takip ediyorsunuz. E, ne tür gelişmeler var ufukta cerrahide?
E, tabii teknoloji, yani şu anki en önemli gelişme robot teknolojisi. Yani e, bütün çalışmalar, bütün şeyler ona doğru gidiyor. E, ve robot tek kullanımı yaygınlaşmakta. E, bir de kullanılan aletlerin e, sofistike olması, e, bilgisayar teknolojisi, yani sonuçta bir robotik cerrahiye doğru gidiş söz konusu. Yani belki zamanla e, cerrah hastaya dokunmadan ameliyat yapacak hale gelecek. Gelecek onu gösteriyor.
Yani o zaman gelecekte şöyle bir şey de herhalde daha olası olacak. Diyelim ki e, siz e, Amerika'ya bir kongreye gittiniz. Türkiye'de bir hastanızın acilen ameliyat olması gerekti. E, ya da ameliyat olması gerekiyor. E, Amerika'daki bir cerrah olarak e, siz Türkiye'den e, ameliyatı gerçekleştirmeniz mümkün olacak mı? Ülkeler arası ameliyat.
Tabii. Zaten robotik e, teknolojinin doğuşu bu sebeple olmuştur. Yani bu NASA'nın bir projesidir. E, işte uzayda ya da askeri bir projedir. Uzaktan e, askeri veya işte astronotunu tedavi etmek amacıyla planlanmış bir işlemdir. Yani aslında.
Hı hı.
E, fakat bu tabii sağlık sektöründe uygulamaya geçmiştir. Sizin söylemiş olduğunuz işlem telemedicine, tabii ki o mümkündür. E, bu ileride, gelecekte yapılabilecektir.
Tek kesiden yapılan e, ameliyatlarda S I S yönteminde ne gibi dezavantajlar olabilir? Mesela bazen e, tek kesiden ameliyat için e, girişim yaptığınız bir hastada açık ameliyata dönmeyi gerektiren durumlarda olabilir mi?
Tabii olabilir. Yalnız tabii şöyle bir şey var. S I L S ameliyatından açığa dönüş aslında normal laparoskopiye dönüştür.
Hı hı.
Yani şimdi klasik laparoskopik cerrahide açığa dönüşte hastada bir kesi oluşturulur. Ama S I L S tekniğinde eğer zorlanıyor ise hekim, cerrah zorlanıyor ise yapacağı şey ilave trokar girmektir. Yani ilave boru girerek standart laparoskopiye dönmektir.
Hı hı.
Yani bir etap kaybeder ama kaybetmiş olduğumuz etap yine bir laparoskopik cerrahidir. Dolayısıyla yani hastaya yine bir minimal invaziv cerrahi tekniği uygulamış olursunuz. Ama her şeye rağmen o bile yeterli olmayıp bir komplikasyon geliştiğinde tabii ki açığa geçmek söz konusu olabilmektedir. E, S I L S'in dezavantajları şöyle başlangıçta söylenmekteydi ama şu anda o dezavantajlar geçerli değil. Neden? Çünkü ilk başlangıçta o kesiden e, fıtık oluşabileceği söyleniyor idi. Fakat e, yaklaşık beş yıldır uygulanmakta. Henüz e, yani olumsuz yönde sonuçlar bildirilmemekte. Dolayısıyla fıtık gelişme riski ortadan kalkmış durumda. Eğer siz o kesmiş olduğunuz tek porttan girdiğiniz yeri düzgün, uygun şekilde kapatırsanız fıtık gelişme riski zaten ortadan kalkar. Ama tabii yeni bir yöntem olduğu için bilinemediğinden böyle bir e, olasılık bahsediliyor idi. Ama gördük ki beş yıl içerisinde mesela ben kendi hastalarımdan örnek verecek olursam yani çok çok düşük oranda bu oran. Yani fıtık oranı.
Artık sohbetimizin de sonuna geldik. Şimdi teknoloji hızla ilerliyor. E, hastaya daha az veren, daha az kesiyle gerçekleştirilen e, ameliyatlar gündeme geliyor. Ancak her şeye rağmen insanların e, içlerindeki, e, beyinlerindeki ameliyat korkusu çok bitmiyor. Hatta ameliyat önerildiğinde, değil mi, size de çok hastanız soruyordur.
Tabii.
Doktor bey, ameliyatsız bir tedavisi yok mu bunun? E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Sadece ameliyat korkutmuyor, anestezi de korkutuyor. E, bu konuda da ne gibi gelişmeler var?
Şimdi günümüz modern tıbbında e, artık gerek anestezi açısından gerekse uygulanan teknikler açısından e, bir sıkıntı söz konusu değil. Hatırlarsınız yani yıllar öncesinde basında hep izlerdik. Masada kaldı işte narkozda.
Hı hı.
Dikkat ederseniz son yıllarda bu tür örneklere hiç rastlamıyoruz. Bu da anestezi tekniklerinin, kullanılan ilaçların e, geliştirilmesi, dolayısıyla hastaya daha az travma oluşturulması. Bunun yanı sıra cerrahide minimal invazif cerrahi dediğimiz yani minimal ameliyat travması oluşturması açısından hastaların artık ameliyat olmaktan korkmalarına gerek yok.
Ama sadece tabii yani minimal invaziv cerrahi açısından bunları söyleyebilirim ama genel diğer ve büyük operasyonlar için tabii aynı şeyi söylemek biraz zor ama tabii sonuçta onların da bir riski var.
Ben hı hı.
Tabii hasta bunu bilmek zorunda.
Zaten hasta hakkı gereği bilmek zorunda ama sonuçta da bazen ameliyat uygulanmadığı takdirde kanserli e, dokuyu e, ayrıştıramıyorsunuz, ağrıyı azaltamıyorsunuz.
Tabii.
Aslında ameliyatta ilaç gibi bir tedavi. İlaçların nasıl yan etkileri varsa herhalde ameliyatında bir takım olası herhalde beklenen komplikasyonları olabiliyor. İyi ellerde de yapılsa.
Evet.
Peki, evet, çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor.